Herkese merhabalar. Lüferson Chat görevlerimizin 4. bölümüyle sizlerle beraberiz. Arkadaşlar bu görev Harpi Limanı'nda bulunuyor. Harpi slotunu hemen hemen herkes biliyordur, Linart'ın orada. Bu görev aslında hiçbir şey kesmeyeceğiz. Tamamen itemları takas edip yani bir NPC'den NPC'ye item götüreceğimiz bir görev. Fakat çok zahmetli bir görev arkadaşlar. Yani oraya git, Maradona geç, öyle gel, böyle git. Yani bitmiyor, çok rahatsız ediyor bu. Bir mage arkadaşınız varsa çok rahat yaparsınız. Buraya bir tane mage arkadaşınızı bırakırsınız. Sürekli TP ederek çok rahat bitirebilirsiniz. Eğer mage arkadaşınız yoksa cidden büyük sıkıntı bir görev. Şimdi arkadaşlar buraya gelmişken üstünüze şu görev itemlarını alın. Çünkü bunları istiyor. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bu baronlardan düşüyor. Kardinal slotunun orada. Tionlardan düşüyor. Vartoşlardan düşüyor. Hornetlerden düşüyor. Bu da Lamia'dan düşüyor. Ya bir de Undi diş istiyordu galiba burası, yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, onu da alalım üstümüze. Bunlardan bir tanesini istemiyor gerçi. 5 tane istiyordu da tam şimdi hatırlayamadım. Şu Undi dişini de alın. Bu da Undilerden düşüyor. Uzatmadan başlayalım. Kaptan Paşa'yı tıklıyoruz arkadaşlar. Kabul ediyoruz. Bizden 5 tane bal istedi. Bu balı hemen buraya teslim etmemizi istiyor. Sağında bulunan NPC'ye. 7,5 milyon eks veriyor. Bir de bize bir kitapçık, kutucuk gibi bir şey veriyor. Kutu veriyormuş. Bal kutusu. Bunu kabul ettiğimiz zaman bizden bunu Lüferson'da bulunan Maradona Merchant isimli NPC'ye teslim etmemizi istiyor. Oynatıyoruz. Maradona Merchant'a gidiyoruz. Görev alıyoruz. Tekrardan Harpi Limanı'na geçeceğiz arkadaşlar. Tekrar onu oraya götürmemizi istiyor. Biz şu ilk başta gelen bir tane SVSC oyunun hediyesini basalım ki en azından görevde işimize yarasın. Bello. Bello'dan Linart. Ben videoyu bu gitgellerde durduracağım arkadaşlar ki süre uzamasın. Yani Evet, şimdi tekrar Harpy Limanı'na geldiğimizde bu sefer Armada'ya teslim etmemizi istedi. Teslim ediyoruz. Bizden 3 tane fruitten istiyor bu tiyonlardan çıkan. Şu balı vermiştik. Şu fruit'ü de ayıralım. Şimdi onu teslim edeceğiz. Yine 7.5 M XP verdi. Bunu bu sefer bizden ton atalım. Bile götürmemizi istiyor ama Bill hangisiydi onu hatırlayamadım şimdi. Aynen bu Bello'da. Clarence'e gitmemizi istiyor. Doğru yazıyorum şöyle, dikkat etmedik. Bello'ya geçiyoruz. Bunu teslim ettikten sonra yine Harpy Limanı'na geri dönüyoruz. Arkadaşlar yani kolay yere bir şey kesmiyoruz, etmiyoruz ama sürekli git gelle uğraşmak zorundayız. Yani bir mage arkadaşınız olursa çok rahat yaparsınız bu görevi ama mage arkadaşınız yoksa cidden git gel git gel çok canınızı sıkacak bir görev. Şu şöyle ayıralım. Ben tekrar videoyu durduruyorum. Harpy Limanı'nda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, limana geldik. Tek teslim ediyoruz. Bu sefer bizden 3 tane Andi dişi istiyor. Bunu da ayıralım, şunu teslim edeceğiz. Teslim ettikten sonra bizden Eslant'a geçmemizi istiyor. Bakıyorum. Sanki Eslant'a geçmemizi istiyor. Ama yani niye Eslant bilmiyorum. Eslant'a geçelim bakalım. Arkadaşlar ben bu görevi yapmayalı çok uzun zaman oldu. Şu an hatırlayamıyorum yani. Bayağı oldu. Nereye gidiyorduk, ne yapıyorduk tam hatırlamıyorum ama Eslant'a geçiyor olmamız lazım. Ya da Maradona geçeceğiz. İki yerden biri. Aynen Eslant'a geçiyormuşuz. Pablo'ya getiriyoruz. Yazıyormuş zaten, biz hiç dikkat etmedik buna. Eslant teslim ettikten sonra arkadaşlar tekrar Harpy Limanı'na geri döneceğiz.
Ben istiyorsanız tekrar videoyu donduruyorum. Limanda görüşmek üzere. Tekrardan Harpy limanına geldik. Teslim ediyoruz. Yine Armada'ya teslim ediyoruz. Bu sefer bizden Lamia'dan çıkan şunlardan istiyor. 3 tane istiyor. Teslim ediyoruz. Heppa Maradon'da bu arkadaşlar. Heppa Blacksmith'e gidiyoruz. Tamam atıyoruz. Bir oraya bir buraya. İşte bu görevde böyle. Hani güzel eksi veriyor. Kötü değil. Her turda bir 10M alıyoruz. Bir 7.5 teslim ederken bir 2.5 da bundan alıyoruz. Heppa'yı biliyorsunuzdur herhalde, bilmeyen yoktur. Oyunun başı başlarken zaten görevleri var bunun. Hemen şuradaki. Teslim ettik. Tekrardan arkadaşlar Harpy limanına dönüyoruz. Tekrar durduruyorum. Evet, limana geldik arkadaşlar. Teslim ediyoruz. Şimdi bunu bizden ne yapmamızı istiyor? Kaptan Tridil eğitimimizi istiyor. Bu Esland'da arkadaşlar. Esland'a geçiyoruz. Görevin bundan sonraki kısmı Esland'da devam ediyor diye hatırlıyorum. Hep beraber Esland'dan önce gidiyoruz. Bu görev kesmeli değil arkadaşlar. Sürekli bir şeyler teslim etmeli olduğu için bir oraya bir buraya. İnsanın bazen kafası karışıyor. Esland'a geldik. Şurada olması lazım. Yani Dead Lizard'lara doğru giderken diye hatırlıyorum bu NPC'yi. Aynen. Şimdi burada da buradan çıkan itemları isteyecek ama biz burada daha yani High Troll Berserker, High Troll Kaptan kesmediğimiz için o itemlar olmayacak. Gidip onları bir keseceğiz. Evet. Geldik arkadaşlar. Teslim ediyoruz. Chat kısmının ikinci kısmı başlıyor. Bunu tekrar Tridil ile görüşüyoruz. Bizden Blade of Crazy Warrior istiyor. Bu High Troll Berserker'den çıkıyor arkadaşlar. Bu benim üstümde olmaması lazım yanlış hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, istediği item'ı çıkardık. Gitmişken de High Troll Kaptan'dan çıkan item'dan da çıkardık çünkü onu da isteyecek. Hemen Drill'in yanındaki Raptus NPC bu item'ları teslim ediyoruz. İki tane asit potion istedi. Hemen Tom'dan alalım.
Orada BDV'ye girdik. O arada BDV vardı. BDV arkadaşlar önemli. Yani 100 tane BDV kazanmanız lazım 81 level olmadan. 90 defans açıyor. Bir haftalıkta kanat veriyor. Yeşil kısmında. 100 BDV zaferine. 2 asist pointimizi aldık. Tekrar gidiyoruz. Yani şu kağıdın şeyden bastım. Vakti geldi, bitmek üzereydi. En azından hani basmış olalım. Bunu bu bizde var arkadaşlar. Bu nereden çıkıyor bilmeyen arkadaşlar size söyleyeyim hemen. Şurada Death Wizard'lardan çıkıyor olması lazım. Aynen. Ya Death Wizard ya da Iron Claw'dan ama Death Wizard'dan çıkıyordu. 5 tane ondan istiyor. Onu da teslim edelim. Hard Troll kaptandan çıkan item'dan istiyor. Onu da teslim ediyoruz. Şimdi bizden iki tane NPC ile görüşmemizi istiyor. İkisi de yok. Tek bir NPC ile görüşmemizi istiyor. İkisi de Blacksmith. Maradon'da arkadaşlar. Hemen Maradon'a ışınlanıyoruz. Ben şimdilik durdurayım. Maradon'a geçince açarım. Evet arkadaşlar, geldik Blacksmith'e. Teslim ettik. Şimdi bizden tekrar aynı NPC geçmemizi istiyor. Yani Esant'a geçeceğiz. Tekrar durduruyorum. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi teslim ettikten sonra bizden Shining Stone'dan istiyor. Şöyle. Bu Death Wizard'dan çıkıyor. Deminki muhtemelen Iron Claw'dan çıkıyor arkadaşlar. Bunu da teslim ettik. Satyros'tan çıkan bu 5 tane görev materyalinden istiyor. Ondan da var tabii ki. Şimdi yeni bir chat. Bunu ne yapıyoruz? Esland'da Drill'e teslim ediyor. Drill hemen yanındaki. Şimdi bizden ne istiyor? Keishan'a gitmemizi istiyor arkadaşlar. Maradon'da bulunan Grand Merchant Keishan'dan istiyor. Ben tekrar oraya geçince videoya devam ettireceğim. Evet, Keishan'a geldik arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim, hani skill'leri sıfırlattığımız NPC, bunu bilmeyen yoktur muhtemelen.
En alttaki seçeneğe tıklıyoruz. Bize bir yanıt verdi. Bunu tekrar drill'e götürmemizi istiyor. Yani esnafa geçiyoruz. Evet, drill'e geldik. Teslim ediyoruz. Ve chat görevimiz sona eriyor arkadaşlar burada. Umarım beğenmişsinizdir. Anlatımlarda ufak tefek aksaklıklar yaşadıysak kusurumuza bakmayın, affola arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna ve kanala abone olmayı unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.